Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Rise'da Mage'de bölüm 12'ye geldik ve artık karakterde item dizme zamanı. Yani artık şu karakteri bir hazırlayalım. Rahat rahat PK'mızı atalım. Çok eksiğimiz var ve bu bölümde inşallah tüm eksikleri kapatacağım. Benim bir sevdam vardı arkadaşlar. Hani iki bölümdür upgrade yapıyorum. 8 Mage Imperial set yapmaktı benim hevesim, isteğim. Ama iki bölümdür yorumlarda ve oyunda özellikle herkes diyor ki 9 paper set yap, işte heavy set yap vesaire vesaire. Ve MP olsun diyorlar. Hani bu seti al ama MP basılı al diye tavsiye aldım ben çok çok fazla. Ve artık yani pes ediyorum. Oyunun belli bir metası var. Herkes MP oynuyor. Benim isteğim maalesef ki gerçekleşmeyecek. Ben şimdi sponsorumuz DMR Game'den 20 GB çekeceğim başlangıç. Öncelikle bir takılarımı hemen alacağım. Takıları artı bileceğim, artı ikileyeceğim. Yani kaosları falan artı 1 artı 2 yapacağım inşallah. Buldukça da 9 paper alacağım. Yani şu anda bakın göstereyim ben sizlere. Mesela heavy mage heavy yazayım şuraya. Hani pazarda art 9 yok. Gerçekten yok. Hani 8 set olarak başlayacağım. Hani karakterin maksat şu anda ben PK'ya çıkartabileyim. Buldukça da 9 parça tak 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 çekeceğim. Hani şu anda oluru bu. Server'da item yok mesela. Bak yazıyorum şuraya. Chaos Ring. Bir tane küpe var. 290 milyon Chaos'lardan. Ya ring yok piyasada. Bak AFK pazara bakayım. Ring yok. Hani çekeceğim. Para var ama item yok. Eşya yok. Artık yapacak bir şey yok. Ben şu anda GB'mi çekeyim sponsorum DMR Game'den ve artık bir yerden başlayayım. Bulduğumu alacağım. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Karakteri bir adama edeyim. En azından şu anda PK'ya çıkartayım ya. Sıkıldım ben de. Bekle bekle bekle. Akşam eve geliyorum. Açıyorum işte pazara bakacağım. Lan Chaos Ring yok pazarda. Heavy set çekeceğim. Pazarda yok. Bekle bekle. Nereye kadar? Dedim en son hani yapabildiğimi yapayım ben. Artı 8'imi alayım. PK'ya çıkayım. Buldukça parça parça alırım. Allah öyle olacak. Evet, sponsorumuz hemen DMR Game'imize trade gönderdi. Ve bize şimdi 20 GB'mizi veriyor. Kabul ettik. Abi paramız geldi şimdi takır takır takır. Hemen itemlerimizi, takılarımızı bulabildiğimizi çekeceğiz. Şimdi bir tane ring buldum vallahi arkadaşlar. Önden ben bir 20 vereceğim arkadaşa. AFK pazara koydu. Çeksin hemen düşeriz. Sıkıntı yok. 20'mi verdim şimdi. Hemen itemi AH'den çeksin. Ne kadar anlaştık? 415'e anlaştık işte.
415 miydi? Aynen 415'ti. 395 daha vereceğim şimdi. Alacağım ringi. Lan bu var ya 3.5 GB'den pazardaydı ya. 3.5 GB'ydi ya. Tabi o zaman ben çarı kasıyordum. Önce almadık yani, hata ettik. Şimdi 395 daha verdiğimiz zaman toplamda 415 olmuş oluyor ve ilk aldığımız eşya, ilk takı. Hadi bakalım. Başladık. İlki okey abi. Şimdi arkadaşlar anlaştık abi bu Chaos Ring için. Buna 280M vereceğim. Küpemiz de geldi. 280M. Okeydir. Bunu da aldık. Bizde şu anda 13 GB para kaldı. Artık en sonda bu kendi takılarımı satacağım da acelesi yok. Önce ben bir alacağımı alayım. En son okuturum onlara. Problem değil. Evet arkadaşlar şimdi valla bir arkadaşımızla toplu anlaştık. İtemleri alacağım kendisinden. Şöyle ben trade'i gönderdim. 11 GB 45 M ben parayı koyuyorum buraya ve tamam diyorum. Kendisi bize ne veriyor abi? Artı 3 Mystic Ring veriyor, küpe veriyor. Chaos Ring veriyor. Chaos Ring veriyor. Hemen bunları artı 1 yapacağım ben. Ondan sonra 8 MP set veriyor. Bunu alıyorum. Hani ben 9 aldıkça artık değiştireceğim. Şu anda yok diye mecburen 8 alıyorum. Burayı toplamda işte 11.45'e alıyoruz. Arkadaşlar anlaştık. O da oyunu bırakıyormuş. İyi denk geldi diyelim. Hem onun için hem benim için. Gerçi normal fiyatlarında aldım ama artık buradan duyuyor bizi kendisi de. Abi burayı kabul ettik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Burayı aldık şimdi. Aşağı koyalım. Bunları birazdan ben artı basmaya geçeceğim sizlerle beraber. Şöyle kalsın. Artı 3 küpemiz de kaldı. Şu anda karakterde sadece bir buraya Mystic artı 2 ve artı 3 lazım. Bir de belt almam gerekiyor. Ama GB'miz de az kaldı. Ben bir ilave yapacağım. Bir de itemleri bulayım, yine hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık bakın. Sponsorumuz DMR Game'den 4 GB daha ilave çekiyorum. 4 GB'mizi aldık. Okey diyelim abi. Buradan da sponsorumuz DMR Game'e çok teşekkürler. En uygun fiyatlarla ve stok sınırı olmadan en hızlı, en güvenli bir şekilde alışverişlerinizi arkadaşlar DMR Game'den yapın. 7/24 söyleme gerek yok tabii ki. Biz şimdi kendi işimize bakacak olursak da ben ne yaptım? Artı 2 Mystic Ring de aldım. Bunu arkadaşlar kendi aramızda hallettik. Yani bu GB falan filan yok. Takılar böyle olmuş oldu. Şimdi az sonra ben artı 1 basacağım bu kaoslara. Bir küpemiz artı 3 olacak. Ring de artı 2 olacak. Ben kendi eşyalarımı satacağım artık. O önemli değil. Oyun içinde sattıklarımda oyun içinde upgrade ile yerim. Yeriz daha doğrusu beraber. Bu 4 GB'yi niye çektim?
Bir beltim eksik kaldı. Beltim boş kaldı. Bakın. Ne alacağım belti hemen göstereyim sizlere. Belt of Battle Mage. Evet. Bu belti alacağım şimdi. Arkadaşlar anlaştık. 380M karşılığında. Kendisi dungeon'daymış. Hemen bitiriyor. Geliyor ve beltimizi de alıyoruz. İşimiz kalmıyor. Ben de arkadaşı beklerken ne yapayım? Şu kaoslara bir artı basalım. Bakalım bir ne istiyor. Ne eksik kaldı hemen kağıt mat. Takviyesini yapayım. Bunlar da artımızı basalım. Valla para gitti mi? Gitti işte. Görüyorsunuz şu anda GB 515-520 TL civarında. Yani aldığımız her item valla ateş pahası. Para veriyorsun bir de bulamıyorsun yani. O kadar değerli. İnşallah sizler de, adam ismi Erden Timur. <laughs> İnşallah sizler de böyle char dizmek isterseniz arkadaşlar en uygun fiyatlarla beklemeden aramadan bulursunuz. Ne diyeyim valla. Kolay gelsin, zor vallahi yani ama keyifli ama yani şu item arama merasimi keyifli, onu da söyleyeyim. Şimdi şuraya geldik, çenem düştü şimdi. Chaos Ring'e ne istiyormuş abi? Bir tane daha istiyor bundan. Tamam, var elimizde. Bir tane unique kağıttan istiyor. Bir de unique shard'tan istiyor. Yani bir bir ikişer tane alacağım ben bunlardan. Okey, sıkıntı yok. Hemen şuradan temin edeyim ben kağıdı. İki tane alacağım. Bu tamam şu anda. Bir de bana hemen unique weapon lazım. En düşüğüne kadar çok da pahalı değilmiş ya. Unique weapon bundan istiyor değil mi ya? Ben yanlış bir şeye bakmıyorum. Ha yok, aksesuar işte, evet. Kaç? Çüş. 270 milyon mu? Ne yaptın ya? Babacım bak şu an işler bozuldu. Ben buna neye baktım? Şu weapon'a baktım lan. 5 milyon anasını satayım. Bu item basarken isteyen şey. Ana. Bizden aksesuarı istiyor. Unique. Ben buna 2.5 GB 270 milyon vermem bu arada. Geri satarım bunları. Ha 1 GB kadar yine okey de. Unique aksesuarı 3 GB mi? Vallahi vermem bu arada. Vermem arkadaşlar. Evet, burada bir mantık hatası yaptık. Benim eşekliğim, ben yanlış baktım ama hani problem değil, satarım geri bunları. Dönülmez bir yol değil. Ama vallahi ben şu anda buna 270M vermem ya. Ha dursun, belki 1.5-2 GB belki uygun bulurum da şu anda vermem. Şu anda ne oldu? Şu anda işler değişti. Benim şu an takı setim böyle olacak mesela. Şöyle Chaos Ring'i taktık. Artı 3 küpemi taktım. Chaos Ring'i taktım.
Belt'i çıkartayım. Belt değişecek zaten. Ya şu an benim kombinim bu olur yani. Hemen şu setle ben giyeyim. Ulan üzüldüm ya. Ben de bir heyecanla işte GB çekiyorum. Adamla anlaşıyorum falan filan. Anasını avradını. Evet arkadaşlar geldi. Hemen trade'den 380 paramızı koyalım ve son takımımız, son beltimizi de alalım. Valla güzel belt ha bu arada. FR damage falan filan harbiden güzel. Bunu da aldık. Hemen kitleyeceğim bunu da ve karakter bu şekilde şu anlık, yani 9 paper set dışında şu anlık beni götürür. PK'ya çıkarım. Rahat getir götür de yapar. Artık parça ben mi basarım, pazardan bulur mu alırım, uygun mu denk gelir hiç bilmiyorum. Şimdi şu 8'leri satmakta mesele. Ama şu anda hani yere vurma da açıldı ya, Warrior'ın skill ağacı geldi. Knight skill ağacı geldi. Bence bunlar daha değerli şu anda ama işte oyun mage'ler paper diyor. Neyse ben bunları satarım bir şekilde, sorun değil yani. Çok rahat gider. Hatta almak isteyen varsa arkadaşlar hemen iletişime geçsin. Valla göğüslük pet uygun fiyattan hemen çözelim.
Bekle bekle bekle. Koş şimdi önüne doğru benimle koş koş önüne doğru koş koş önüne doğru koş.
Kanka, Klan HP'si açık.
Koş önüne doğru. Önüne hazır. Bas. 60 tat buraya.
Açık. Açık kim sorduysa açık.
60 tat buraya gel gel ondan sonra. Gel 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 durma durma gel gel. Gel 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 durma durma gel gel. Gel gel durma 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 gel gel gel.
Kür.
Gel yanıma burada bekle.
Staff yok mu sende lan?
Lan statları sıfırlamıştım, giymeyi unutmuşum. <laughs>
Abi ben asas var, asas var içimizde.
Stopla stopla şu. Stopla stopla stopla. Hazır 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 kafana. Bekle Jerova'yı aldım hazır kafana. Bas kafana. Bas kafana 60 tat. At o tamam.
Ben dedim Allah Allah herhalde şey yapacak.
Sol yürü sağ taşa doğru, sağ taşa doğru yürü, sağ taşa doğru yürü. Bak sağ taşa doğru yürü yürü durma durma koş. Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Master onunu bas, çiftle çiftle çift 70 hazır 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 yürü. Yürü yürü devam et devam et yürü. Sollu bir daha sollu çevirsene, bırak buraya düştü, bırak buraya düştü yürü. Sollu sollu yürü sollu ortaya doğru hazır hazır hazır. Bas. Çift 70 at buraya. At çift 70.
Aldım
Gel gel ondan sonra gel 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 durma 60 atma 60 atma 60 atma. Lan oğlum 60 atma ya.
Atmadım ya.
Ben attım ben attım.
Gel benimle gel gel. Şoku aldım ben, şoku aldım buraya. Şoku bir tarafa aldım. Gel gel durma durma. Gel yanıma durma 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 gel yanıma. Bekle şurada bekle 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 bekle. Şurada bekle bekle. Bekle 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 bekle. Yürü şimdi önüne doğru yürü devam et devam et. Yürü önüne doğru. Hazır Master 15 tane bas hazır. Sağlı bas. 60 at buraya. 60 at buraya. Gel gel ondan sonra gel gel durma durma gel gel gel. Koş altına doğru. Durma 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 durma. Koş altına doğru. Ortaya doğru ortaya doğru. Şimdi ortaya doğru devam et devam et yürü. Hazır. Hazır. Bas. 60 at buraya.
Gel gel hemen gel gel. Tamam gel gel bak gel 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 benimle gel gel benimle gel burada bekle burada bekle burada bekle bekle.
Sürdüler de.
Yo 6 kişiye
Geri itemezler ki bitmiyorlar ama.
Gel benimle gel gel benimle gelsene gel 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 şuraya kapat gel şuraya kapat gel şuraya kapat gel şuraya kapat bekle gel şuraya kapat bekle. Master onlu bas Master onlu bas bekle ortaya doğru vuracağız hazır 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 bekle hazır. Bas. 60 tat buraya. Bas 60 tat geri gel hemen gel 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 kaç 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 kaçın.
Aldım onu. Kaç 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 kaç.
Koş ben durma durma koş ben önüne doğru koş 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 koş.
Ulan bunlar bir arkalasak.
Koş önüne doğru Master 15'ini bas bas Master 15'ini bas sollu önüne hazır.
Abo.
Bas. 60 tat buraya.
Yürü.
60 tat. Nereye gel?
Bunlar iç içe mi girmişler? Yemin ediyorum biz böyle tek adam olamıyoruz ha.
Bak aylardır, aylardır bu oyunu oynuyorum. En son bunu Harpy slotunu lurelerken gördüm.
Yürü ben nereye doğru? Koş, koş.
Hayır biz bu kadar iç içe oynayamadık bugüne kadar.
Koş benimle koş benimle koş benimle burada bekle.
Beni alsana oraya, beni al.
Bekle burada bekle burada bekle hazır hazır altına koş altına hazır. Bas.
Ben yokum orada.
60 tat. Aa, geri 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 geri.
60'a gerek kalmadı ama.
Ne oldu lan öyle?
Ben 60'ı vurdum baksana.
Bekle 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 bekle.
Kaç kill girmiş.
Bekle gel yanıma bekle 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 bekle.
Görev bitti bu arada. Görev bitti bu arada.
Yürü sol altına doğru kanka koş. Koş sol altına doğru.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Koş sol altına doğru koş.
Abi yılların mage oyuncusuyuz o kadar olur.
Koş sol altına doğru. Bir dakika sus sus. Master onlu bas. Çiftle. Gel şuraya kapat bekle şuraya kapat bekle şuraya kapat bekle. Hazır sağ altına hazır. Bas.
Bas bas.
Nereye?
Çift 70 at. Gel gel ondan sonra 60 tat gel gel 60 tat gel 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 durma durma gel gel gel. Bekle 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 burada bekle burada burada beklesene bak. Gel burada bekle sağlı önünü vuracağız bekle. Sağlı 4 kuleye vuracağız bekle. Gel sollu benle sollu çık benle sollu çık benle sollu çık benle çık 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 sollu benle. Gel benle bekle burada. Koşun 4 kuleye doğru koşun koş 4 kuleye doğru hazır hazır devam et yürü yürü yürü. Koş hazır. Hazır. Bas.
Aldım onu.
At. Gel gel ondan sonra gel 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 bak gel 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 durma durma. Bekle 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 bekle. Master 15'ini bas. Koş altına doğru hazır. Sollu altına sollu altına yürü yürü sollu altına doğru devam et. Yürü yürü durma durma koş hazır. Hazır. Bas.
Bas bas aldım onu.
Bas kanka solu. Oy! Solu da. <laughs> Solu Solu devam et.
Hala düşüyor.
Solu devam et. Gel benimle gel gel benimle. Devam et devam et. Yürü durma durma. Sağlı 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 sağlı. Hazır hazır devam et. Yürü sağlı. Ortaya doğru. Girişe doğru girişe doğru. Hazır hazır hazır. Sollu bas. 60 tat.
Attı.
60 tat. Sağlı devam et ondan sonra. Sağlı devam et. Yürü sağlı. Yürü sağ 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 sağ. Dara gir dara gir dara gir dara gir. Dön buradan sağlı ortaya doğru dön dön. Sağlı ortaya doğru dön. Hazır hazır devam et. Yürü hazır hazır hazır. Tam ortaya hazır. Bas. 60 tat buraya.
60 at buraya geri gel ondan sonra. Gel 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 durma durma gel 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 benle gel benle gel benle gel benle gel. Koş koş ZT kalsan ZT kal ZT kal. Ona pistol tekle şunu. Stopla hatta. Stopla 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 stopla. Yürü benim stopumdan yürü durma durma te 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 te. Gel şimdi benimle koş koş benimle koş. Seri benimle koş seri. Bak ırkın ırkına vuracaksın gel benimle şuraya gel gel şuraya kapat bekle şuraya kapat bekle bekle. Bastır 15'ini bas. Çık sağ önüne hazır hazır devam et 4 kuruyor. Torna doğru torna doğru torna doğru devam et devam et yürü hazır. Bas.
Aldım
60 at. 60 at gel gel.
Aldım.
Gel gel durma durma gel gel çok güzel. Gel gel durma durma gel gel.
Abo.
Gel gel durma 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 gel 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 durma gel yanıma gel gel yanıma gel bekle şurada şurada bekle bekle. Şuraya kapat bekle. Bekle çık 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 bekle.
SC alın oraya alamam.
Respirator'u aldım respirator'u aldım Ledios'unu aldım gel yanıma bekle şuraya bekle sağlı önüne sağlı önüne hazır. Bas. 60 at. Toplam bekle burada. Koş şimdi önüne doğru devam et devam et. Yürü hazır hazır devam et. Master 15'lerini bas hazır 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 hazır. Hazır. Bas. 60 at buraya.
Ah be,
60 at çok güzel. Gel yere gel gel.
Oy, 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 oy.
Gel yere durma durma gel gel.
Oy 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 oy.
Koş ben önüne doğru durma durma. Koş benimle. Master 15'ini bas çiftle.
Abi çeker misin?
Çiftle. Lan ben çiftlemeyi harcayacağım. Aldım seni. Hazır koş tepeye doğru devam et devam et yürü. Hazır tepeye doğru hazır. Bas.
Aldım on.
At her şeyini. Gel yere ondan sonra. Gel yere. Stopla şunu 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 stopla şunu stopla stopla. Devam et benimle tekrardan benimle devam et. Yürü benimle durma durma koş benimle. Koş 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 benimle yürü. Koş benimle. Yürü benimle şimdi buradan 4 kuruyor hazır hazır devam et yürü. Master 15'ini bas. Hazır tepeye doğru hazır. Bas.
Tek aldım Kerim. Aldım on şimdi.
Gel geri ondan sonra. Gel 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 gel. <laughs> Gel gel gel.
PK var ya aşırı keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Hem oynarken hem de videoyu renderlarken çok hoşuma gitti. Belki 1 saatte 15K BP kastık. BP'den ziyade dediğim gibi çok aşırı keyif aldım. Çok iyi sahneler vardı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Şimdi ricam sizden videoya like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa hemen abone olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.